Prensesler bir yolcu gemisinde eğleniyorlar. Aa, rüzgar çok güzel hissettiriyor. Umarım harika vakit geçiririz. En güzel mayamı getirdim. Kızlar, hayatınızın macerasına hazır mısınız?
Hmm.
Şimdilik rotamıza göre sağa doğru gitmeliyiz. Olaf, çantam nerede? Kardan adam prenseslerin eşyalarını teker teker getirmeye başladı. Herkes varmayı bekliyor. Hay aksi, gemi sallanmaya başladı. Aniden su eşyalarını kaplamaya başladı. Kendinizi kurtarın. Boğuluyoruz. Herkes panik içindeydi. Prensesler koşmaya ve eşyalarını geride bırakmaya başladılar. Hey, kesin şunu. Yatakları ve can simitlerini kullanalım. Prensesler batmadan önce gemiyi terk etmeyi kıl payı başardılar. Ama neyse ki kızlarımız kıyıya ulaştı. Her şeyi battığı için prensesler sıfırdan kıyafetler yapmak zorunda kaldı. Örgüler yapalım ve kurdelelerle bağlayalım. Mayo şekli yapalım. Gerçek kabuklarla kemeri süsleyelim. Harika görünüyor. Aa, buraya nasıl geldik? Sadece bütün gece yüzdüğümü hatırlıyorum. Jasmine nerede? Gerçekten olamaz. Jasmine! Günaydın.
Hello.
Üzerimi değiştiriyordum. Aa, çok korktuk. Ama bu maya nereden geldi?
Hmm.
Saçım. Sadece alışılmışın dışında düşündüm. Vay canına, sen bir dahisin. Ben de kendim için kıyafetler bulmalıyım. Rapunzel de giyinmeye karar verdi. Deniz kabuklarından sütyen yaptı. Bir sarmaşık iç çamaşırına ve ipe dönüşecek. Bu sıcak havaya hazır. Olaf bir defile düzenlemeye karar verdi. Bu yazın en yeni ada koleksiyonunu görmeye hazır mısınız? Alkışlarınızla karşınızda Rapunzel. Bravo. Şimdi egzotik tarzı gösterme sırası Anna'da. Elsa defileyi bitiriyor. Mayosu özel tasarım.
Wow.
Tasarımcılarımıza ve modellerimize teşekkür ederim. Ağaç kabuğu parçasından bir masa için gövde yapalım. Masa taze meyvelerle dolu. Afiyet olsun. Kızlar bir kamp kurmak için birlikte çalıştılar. Ateş yakmamız gerekiyor. Televizyonda görmüştüm. İki taşı birbirine sürttüğümüzde ateş yakıyor. Umalım da Jasmine bunu yapabilsin.
Yay!
Olaf deniz kabuğu şeklindeki tabaklarla süslenmiş bir masa getirdi. Elsa, sana yiyecek bir şeyler getireyim. Prensesler daha önce bu kadar sağlıklı bir kahvaltı yapmamışlardı. Çok olgunlar. Çok lezzetli.
İşte bir kapak. Kahverengi suni deriden yapılmış bir kılıfla kaplayalım. Plastik şişenin bir kısmını keselim. Ayrıntıları birleştirelim. Yerli bir kadın ipini paylaşmayı kabul etti. Gergin bir yüzey ekleyelim. Ve bir ip gerçek bir cembe davul yapmamıza yardımcı olacak. Olaf adayı dolaşmaya çıktı.
Huh?
Aniden kumda bir davul fark etti. Vay canına, ne şanslıyım. Çok eğleneceğiz.
Woohoo!
Kızlar sıcak havayla boğuşuyorlardı.
Sure.
Hey, dans etmeye hazır mısınız? İyi haber, bir davul buldum.
Yes. Oh.
Evet, parti zamanı. Kızlar dans etmeye başladı. Rapunzel melodiyi devam ettirmek için marakaslarını bile boyadı. Daha önce hiç bu kadar eğlenmemişlerdi. Plastik bir kabı soğuk bir odaya dönüştürelim. İçini süsleme taşlarıyla kaplayalım. LED ışıklar takalım. Kapaktan yapılmış bir kapı ekleyelim. Ve hareket ettirilebilir hale getirmek için süsleme taşları şeritleriyle sabitleyelim. Yapışkan bir tabaka ekleyelim ve buz ve yıldızlar serpelim. Oo, çok soğuk. Olaf adanın sıcağında erimeye başladı. Tamamen erimek üzereyim. Of! Prensesler nasıl yardım edeceklerini düşünürken güneş işini yaptı ve Olaf bir su birikintisine dönüştü. Olamaz. Olaf, bu nasıl oldu? Elsa, sen buz sihri yapabiliyorsun. Hatırladın mı? Elsa sihirle bir buzdolabı yaptı. Kardan adam yakında normale dönecek. Olaf'ı içeri koyalım. Sadece birkaç saniye sonra kardan adam orijinal şekline geri döndü.
Wow.
Prensesler dostlarını tekrar gördükleri için çok mutlular. Yerel kabileden bir adalı onları izliyor. Sihri görüyor ve arkadaşlarına anlatmaya koşuyor.
Aha.
Bir sandıkta gizemli bir maske bulduk. Neyden yapıldığını merak ediyoruz. Bronz rengi boyayalım. Yüzü süslemeler ve desenlerle kaplı. Uyumlu süsleme taşlarıyla süsleyelim. Elsa bu sihirli maskeyi dener denemez boynunda büyük boncuklar belirdi. Kalın keçeden etek yapabiliriz. Samanla süsleyelim. Ve Elsa için bir şaman görünümü hazır. Adalılar bu sıcakta bunalıyor. Kardeşlerim, bir buz kraliçesiyle tanıştım. Harikalar yapıyor.
Oh.
Gidip bize merhamet etmesi ve yağmur yağdırması için ona yalvaralım. Prensesler derin bir uykudayken adalılar Elsa'yı kaçırıp evlerine getiriyorlar. Hey, bırakın gideyim. Neler oluyor?
Lütfen buz kraliçesi, kabilemiz kuraklık çekiyor. Sana sihirli cübbeler giydireceğiz. Böylece sihirli bir ritüel yapabilir ve yağmur yağdırabilirsin. Elsa görevini başarıyla yapıyor. Eriyip yağmura dönüşen karlar yapıyor.
Yes.
Adalılar daha serin havayla mutlular. Ve en önemlisi artık taze meyveler yiyebilirler.
Yay!
Prensesler Elsa'nın kaybolduğunu fark etti ve kabileye koştu. Elsa onları sakinleştirdi ve olanları anlattı.
Uh-huh.
Ve kabile onları akşam yemeğine katılmaya davet ediyor. Tahta bir kaşık yapmak için sarmaşık ve üzüm kabuğu kullanalım. Ve bir ceviz kabuğu bir kase olacak. Süsleyelim. Seti bir yer fıstığından bir kupayla tamamlayalım. Adalılar masayı kurmaya hazır.
Uh-huh.
Akşam yemeği servis edildi. Prensesler gördüklerinden çok etkilendiler.
Aha.
Hepsi ev yapımı yemekleri özlemişti.
Yes.
Aniden Olaf içeri girdi ve deli gibi yemeye başladı. Ne yapıyorsun? Hiç sofra adabın yok mu? Bir kaşık ve tabak kullan ve ortadan yemek yeme. Eski bir kulaklığı keselim ve biraz kil ekleyelim. Bir bağlantı halkası sapa dönüşüyor. Lambayı akrilik astarla kaplayalım. Üzerine bronz boyayla kaplayalım. Lamba çoktan örümcek ağlarıyla kaplanmış. Jasmine sahilde dolaşıyor. Vay canına, gemiden bir şişe yanımda götüreceğim.
Mm-hmm.
Sonra dalgalar kıyıya bir sandık getiriyor. Vay canına, bu onun sandığı. Ama bir timsah onu koruyor. Uzak dur, o benim. Cesur Jasmine kendisine ait olanı aldı. Bakalım burada ne var? Altın, elmas, para, aa sıkıcı. Burada bize bir faydaları olmaz. Ama bu daha ilginç. Kızlar, Olaf, bakın ne buldum. Bu lambayı kesinlikle kullanabiliriz. Evet, içinde çay yapalım. Ve bu şişenin yardımıyla dünyanın herhangi bir yerinde bir mesaj gönderebiliriz. Yaz, çabuk. Kız yardım isteyen bir mesajla şişeyi mühürledi ve geri attı. Prensesler sopalardan yardım sinyali yaptılar. Ya uçaklar ya da gemiler fark ederse?
Mm-hmm.
Okyanusun ortasındaki bir deniz kızı kulaklıklarında yeni deniz kızı şarkılarının tadını çıkarıyor. Aniden bir mesaj içeren bir şişe fark ediyor. Aman Allah! Prenseslerin başı dertte. Bir uçan halı çoktan yola çıkmış mı? Ariel kuyruğunu salladı ve yardım istemek için denizin dibine gitti.
Mavi bir kağıda bir süngerin ana hatlarını çizelim. Her tarafını kaplayalım. Yüzeyini süslemelerle süsleyelim. Halının kenarlarını altın bir kurdele kaplıyor. Uçan halı bir şekilde değişti. Sonunda yardım geldi.
Oh.
Uçan halı kıyıya çıkmayı başardı. Aman Allah'ım, kurtulduk. Ama halı herkese aynı anda taşıyamıyor. Elsa'nın büyüsü tekrar kullanma zamanı geldi. Hay aksi, bu yanlış büyü. Bir deneme daha. İşe yaradı. Artık halı çok daha kalın ve güvenli. Halıyı suya getirmek zordu ama başardık. Ben ve Yunus'um sizin için buradayız kardeşlerim. Teşekkürler tatlım. İpi çekin. Böylece halı gitmeye başlayabilir. Yunus ipin ucunu tuttu ve herkesi suya çekti. Yaşasın, yüzme zamanı.
Yes.